bin dokuz yüz yetmiş üç İzmir Karşıyaka doğumluyum. Yüksek Endüstri ve Yüksek İnşaat Mühendisiyim. Lisans eğitimimi dokuz Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde tamamladım. Yüksek lisansımı da İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde gayrimenkul geliştirme, kentsel dönüşüm ve planlama bölümünde tamamladım. Ve yüksek lisans tezim gayrimenkul ve inşaat sektöründe dijital pazarlama rekabet stratejileri üzerine. Şu anda e, tez aşamasında doktora eğitimimi sürdürüyorum. Pazarlama yönetiminde e, doktora eğitimimi sürdürüyorum. Bürküt Şirketler Grubu dört yıl önce e, tarafımdan kuruldu. E, ana bir yapı aslında inşaat ve gayrimenkul sektörüne üç yüz altmış derece hizmet vermek üzere kuruldu. Hepimiz biliriz ki inşaat sektöründe ya da gayrimenkul sektöründe ana başlıklar vardır. Bir inşaatın gerçekleşebilmesi için üç ana kalem söz konusudur ya da başlık söz konusudur. Bunlardan birisi işin müteahhitliği yani üretimi, diğeri işin finansmanı, üçüncüsü de satış ve pazarlaması. Biz e, zor olan kısımdan başlamayı tercih ettik ve e, bir gayrimenkulün, bir inşaatın satış ve pazarlaması ile ilgili farklı alanlarda hizmet verebilecek alt şirketler oluşturduk. E, burada özellikle kendi yönelimimizden dolayı sadece yabancıya satış kısmıyla ilgilenmemeyi tercih ettik. Bunun dışında markalı konut projelerinin satışına yönelik olarak Prof Proje adında bir proje satış firmamız var. Burada çok değerli bir e, dostumla ortaklığım var. Yine e, bunun dışında farklı alanlarda faaliyet gösteren firmalarımız var. İkinci el satışla ilgili, e, hizmetle ilgili. Aslında Bürküt Şirketler Grubu ve Prof Proje bir e, gayrimenkulü daha arsa halindeyken yatırımcısına sunup bunun üzerindeki gayrimenkul geliştirmeyi yapıp nasıl bir proje yapılabileceğinin raporunu hazırlayıp bunun sonucunda buna nasıl bir finansman gerektiği, gerektiğinde finansman kaynağının bulunması, e, projenin gerçekleştirilme aşamasındaki tüm mimari ve e, mühendislik hizmetlerinin verilmesi, e, bir satış ve pazarlama planlamasının yapılması, tüm çözüm ortaklarıyla bu satışın ve pazarlamanın gerçekleştirilmesi ve başta konulan finansman ve sonunda elde edilecek gelire kadarki tüm aşamaları ve satış sonrası süreçleri yöneten bir e, firma. Bununla ilgili farklı şirketleri var. Tabii biz sadece bir satış pazarlama firması olmayalım diye ne yapabiliriz kısmına baktığımızda özellikle Türkiye bir deprem kuşağı ülkesi e, ve depremin erken e, algılanması, öğrenilmesi çok önemli. Bununla ilgili iki ayrı teknolojiye e, dikkatimiz e, çekildi. Bunlardan birisi deprem erken e, algılama uyarı sistemleri. Diğeri de inşaatlarda teknik olarak kullanılan sismik izolatörler. Bununla ilgili de teknik danışmanlık veren ayrı bir şirketimiz var. Proje Check-up adında.
Ee, önümüzdeki günlerde de e, farklı bir ortaklık yapısıyla müteahhitliğe başlıyor olacağız. Küçük örneklerle inşaat kısmına da el atalım diyeceğiz. Çünkü zorunu yaptık, diğer kısım biraz daha kolayı. E, tüketicinin ihtiyacını çok iyi anladığımız için hangi ürünün nerede, hangi fiyattan, nasıl bir pazarlama karmasıyla satılabileceğini iyi bildiğimiz için ürünü tasarlamak kısmı işin kolayı olacak diye düşünüyoruz. Döviz kurlarının yükselmesi gayrimenkul sektörünü doğrudan ve dolaylı olarak etkiliyor. Öncelikle dolaylı etkilemesi psikolojik etkileme. Çünkü döviz kurunun yükselmesi ışık tutulmuş bir tavşan durumuna getiriyor bizi. Panikliyoruz, satın alma gücümüz düşüyor. Bununla ilgili alınmaya çalışılan önlemlerin özellikle son altı ayda ya da son bir yılda çok amatörce ve başarısızca olmasından dolayı insanlarda bir kontrolsüzlük hissi doğuyor. Ve e, en azından belirli bir kısım yatırımını en sağlıklı, en doğru yatırım olan gayrimenkule yapmak yerine bu döviz kurlarının yükselmesinden spekülatif şekilde faydalanmak için döviz kurlarına yönlendirdiği için ve orada çok zararlar gördüğü, hatta bir kısmı dövizin içerisinde kilitli kaldığı için, yani almış, yükseleceğini bekliyor ama orada e, anlamsız e, bir düşüş oluyor e, ve kişinin parası dövizde kalıyor. Kimse çıkmak istemiyor ve parasını kullanamaz hale geliyor. Bunların hepsi sonucunda gayrimenkul sektörünü etkiliyor. Bunlar dolaylı etkilenmeler. E, doğrudan etkilenme ise aslında maliyetlerle ilgili. Çünkü inşaat sektörü tamamen içe bağımlı olamaz. E, hepsini bırakın, işte çimento ile ilgili baktığınızda, demirle ilgili baktığınızda bu iş global. E, Çin'deki kriz bile bizi etkiliyor. E, arz bile bizi etkiliyor. Nasıl otomotivdeki çip krizi etkiliyorsa. E, ve tüm bunlar, e, hatta Ukrayna-Rusya savaşı bile etkiliyor. Tüm bunlar döviz kurlarının yükselmesiyle beraber maliyetlerde, maliyet girdilerinde, ham maddelerde ciddi bir yükselişe yol açtığı için birinci el, yani inşaat maliyetleri yükseliyor. İster istemez insanlar da o inşaat maliyetlerinin yükselmesiyle beraber kendi ikinci el evlerini alır satarken, yine dolayısıyla bunları kiralarken fiyat yükselmesine gidiyorlar. Hem hayat pahalılığı bunları, insanları bu noktaya sevk ediyor, hem de diğer tarafta birinci el inşaat maliyetindeki yükselme buraya sevk ediyor. Bir ikinci unsur da müteahhitlerin ürünü sattıktan sonra elde ettiği gelir ya da kar maksimizasyonu sonrasında yeni inşaata başlamayla ilgili, yani yerini koymayla ilgili maliyeti yükseldiği için ister istemez artış yapmak zorunda kalıyorlar. Bu da tüketicinin alım gücünü olumsuz etkiliyor. Gayrimenkul sektöründe balon mu, fiyatlar işte böyle bir artış içerisinde mi sorusu sorulduğunda e, açın YouTube'u, bu işin en üstadı ekonomistler bile ikiye ayrılırlar. Bir kısım balon der, bir kısım balon değil der. Bir kere Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dönem yaşanan balon gibi bir balon Türkiye'de yok. Çünkü Türkiye'de e, yeterli sayıda gayrimenkul yani inşaat arzı yok. Özellikle pandemi döneminde e, eldeki stoğun ciddi bir kısmı tükendiği için ve müteahhitler yeni inşaatlara başlayamadıkları için e, stok sayısı, yani insanların satın almak istediği konutlara karşı yaptığımız arz az olduğu için e, fiyatlar yükseliyor. Bunu bir balon olarak nitelendiremeyiz diye düşünüyorum ama üretim arttıkça ve çeşitlilik arttıkça e, bazılarının balon diye tanımladığı ama bence e, üretimin azlığından, arzın azlığından dolayı olan fiyat yüksekliği bir nebze düşecektir diye düşünüyorum. Yine de bu yeterli değil çünkü maliyetler çok önemli. Bu maliyetleri de etkileyen dış faktörler çok önemli, döviz gibi. E, o yüzden bu e, var olan durum reel bir durum. E, hiç kimse bugüne kadar müteahhitlerin elde ettiği kar marjlarını ve oranlarını e, düşürmeye gidemez. Çünkü serbest bir piyasa ekonomisinde yaşıyoruz. Kontrollü, totaliter bir ekonomide yaşarsak denilir ki şu sektörlerde kar marjlarını şu rakamda sınırlıyorum. E, işte şunu şu şekilde yapıyorum. Bence kayıt dışının önlenmediği, e, vergilerin doğru yerlere yönlendirilmediği, e, dışa bağımlılığın yüksek ölçüde olduğu ve dövize bağımlılığın yüksek ölçüde olduğu yerlerde ekonominin içerisindeki e, bir hücre olarak e, gayrimenkul ve inşaat sektörü de olumsuz etkilenecektir. Bu çok doğal ama bunu balon olarak nitelendirmek doğru değil diye düşünüyorum. Kiraların yükselmesi çok fazla. Bununla ilgili kiracı olan kişiler mağdur. Öteki taraftan baktığınızda ev sahipleri de mağdur olduklarını iddia ediyorlar. Aslında konuya e, taraf olarak baktığınızda farklı farklı yorumlar yapabilirsiniz. Ama e, bilimsel bakmak gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki, diyelim ki siz bir ev sahibisiniz. Diyeceksiniz ki her şey artıyor. Her şeyin maliyeti artıyor. Niçin benim e, kira artışımı sınırlandırıyorsunuz yüzde yirmi beşte? Öte yandan kiracının, kiracı olan kişilerin gelirlerinde bu artış olmuyor. İşte geçtiğimiz günlerde, hatta iki gün önce asgari ücretle ilgili artış açıklandı. Ve beklentinin çok altında bir artış. Açlık sınırının altında. E, altı bin küsür, altı bin üç yüz elli T L ya da yüz elli T L olması lazım açlık sınırı ama asgari ücretin altında. Şimdi düşünün ki e, bir ailede iki kişi bile çalışıyor olsa, o reel kira artışları yapıldığında, ki daha önce işte enflasyon oranında yapılıyordu, kırklar civarında bir orandı. İnsanlar bunu karşılayamaz hale gelecekler. E, o yüzden e, konuya ev sahibi açısından mı bakalım, kiracı açısından mı bakalım değil, ülkenin genel refahı, e, ülkedeki insanların genel çoğunluğu açısından e, mı bakalım demek lazım. Çünkü konut fiyatları çok ciddi oranda artıyor. İnşaat maliyetleri çok ciddi oranda artıyor. Belki daha sonraki sorularda bunları yanıtlayacağız. E, bu artışla beraber zaten konut sahipleri belirli bir gelir elde ediyorlar.
E, ve bir yerde, yani yanlış giden çarkı düzeltmek için eğer bir yerde çomak sokmamız gerekiyorsa tabii ki herkesin menfaatini maksimize ederek bunu yapamayız. Mutlaka bir optimizasyona gitmek lazım. Burada da halkın ekseri çoğunluğunun alım gücü yüksek olmayan kişilerin menfaatini korumak sosyal bir devletin yapması gereken bir durum. Ee, o yüzden e, geçtiğimiz ay yapılan kira artışları ile ilgili yüzde yirmi beş sınırlama doğru bir uygulama. Ee, ama bu hala bir kanayan yara ve bununla ilgili açılan dava sayılarında ciddi bir artış var. Mahkemeler şişmiş durumda. Muhtemelen bu yüzde yirmi beşten dolayı e, birçok dava reddediliyor olacak kiracılar lehine. E, ve maalesef bizim toplumumuzda hep kaçak yollar bulma konusunda uzmanlık vardır. Ev sahipleri farklı farklı yollar arıyorlar. İşte hesaplıyor, kirası diyelim ki iki bin lira, aslında etmesi gereken yeni rakam dört bin lira, işte artış yüzde yirmi beş. Ee, bir dava açsa iki yıl sürecek. İki yıl sürecek dava sürecinde kaybedeceği rakamın dörtte birine kadar, yarısına kadar toplu rakamlar teklif eden ev sahipleri var. Ya da elektrik, su, doğalgazı kiranın içerisinde gösterip bunlar dahil, sizin aboneliği üzerinize almanıza gerek yok deyip e, kişi, kiracı istediği kira artışını yapmadığında aboneliklerini iptal ettirme noktasına gidecek ev sahiplerini duyuyoruz. Aslında hepsinde kiracıların yasal hakları ortada e, ve bu kanayan yaranın düzeltilmesi e, kısa vadede yüzde yirmi beş artışla mümkün gibi görünse de çok daha kapsamlı e, çözümler gerektiriyor. Yine tekrar ediyorum, stok artışıyla, daha fazla konut üretimiyle, belediyelerin e, belediye iktisadi teşekkül adıyla adlandırılan inşaat şirketlerinin teşvik edilmesi ve özendirilmesiyle, kentsel dönüşüm yasasının biraz daha pratik hale gelmesiyle e, ve daha fazla, daha sağlıklı konut üretimiyle ancak stok sayısı arttığında bu rakamlar reel düzeye geliyor olacak. Bir başka etken de Türkiye'de kontrolsüz olarak artan, oransal olarak fazla görünmese bile belirli il ve ilçelerde artan ve gelirini dövizle sağlayan yabancıların e, o stokları tüketiyor olması. Yani yabancıların yaptığı Türkiye'deki kiralama, vatandaşlık alanların yaptığı Türkiye'deki satın alma ve kiralama yine bu süreci olumsuz etkiliyor. O yüzden bu alanın da kontrol edilmesi ve belirli kurallarla e, disipline edilmesi sonrasında ancak toparlanacağına inanıyorum. Evet, yabancıya satış Türkiye'de son aylarda daha da fazla konuşulan bir vaka. Aslında bu konut satışından dolayı değil, özellikle iki ülkenin vatandaşlarının bizim kültürel yapımıza çok olumsuz e, tacizlerinden dolayı konuşulmaya başlandı. Özellikle Pakistan ve Afganistan uyruklu e, yerlerden aile olarak değil, sanki birer kaçkınmış gibi sırf sürüler halinde, kamyon dolusu halinde erkeklerin gelmesiyle ve ailelerimizin, çocuklarımızın, kızlarımızın farklı tacizlere uğramasıyla bu konu daha fazla gündeme geldi. Ve birçok siyasetçi, özellikle de bazı siyasetçiler daha fazla bu konuyu dillendirmeye başladılar. Şimdi bunlara rakam olarak, istatistik olarak baktığımızda ben belirli bilgiler vermek istiyorum size.
Aslında toplam konut satışları örneğin iki bin yirmi yılında bir milyon dört yüz doksan dokuz bin üç yüz on altı adet konut satılmış. iki bin yirmi birde ki pandemiyi de düşünelim, bir milyon dört yüz doksan bir bin sekiz yüz elli altı, ciddi bir düşüş yok, bir sekiz bin. iki bin yirmi ikide istatistik rakamlar Mayıs'a kadar beş yüz yetmiş beş bin. E, büyük olasılıkla e, evet bir milyon dört yüz doksan binin biraz daha altında e, olacak görünüyor. Ancak yabancıya satış adetleri sandığımız kadar yüksek değil. Toplam konut satışının yüzde dördü oranında. iki bin on dokuzda kırk beş bin dokuz yüz altmış yedi yabancıya satış gerçekleşmiş. iki bin yirmide kırk bir bin iki yüz doksan sekiz. iki bin, e, mesela yirmi biri, e, iki bin yirmi bir tam bir istatistik ama iki bin yirmi ikide en fazla satın alan yabancı e, ülke Türkiye'den e, Rusya Federasyonu. Özellikle krizden dolayı ve özellikle Antalya bölgesinde. Onun dışında İran, Irak, Kazakistan, sonrasında Almanya, Afganistan, e, bu tarz ülkeler devreye giriyor. Şimdi burada eğer konut satın alma istatistiklerine bakarsak Türkiye'de e, son bir yılda e, değişen ülkeler e, Arap ülkelerinin yanında Kazakistan, Rusya, Ukrayna gibi ülkelerden de alımların olmaya başlaması. Ama onun dışında özellikle iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmili yıllarda Yemen gibi, e, Mısır gibi, mesela Filistin gibi, e, İran, Irak gibi, Afganistan gibi ülkelerden e, ciddi alımlar oldu Türkiye'de. Burada e, bu alımların ciddi bir kısmı da vatandaşlık amacıyla. O dönem iki yüz elli bin dolardı bu rakam. E, yine birkaç ay önce dört yüz bin dolara yükseltildi. Vatandaşlık amacıyla alımlar oldu. E, bu belirli illerde, belirli ilçelerde, belirli bölgelerde ciddi bir yoğunluğa yol açtı. Her ne kadar kanun koyucu bunu öncesinde sınırlandırmış olsa da uygulanamadı bu. Şu an daha fazla uygulanıyor. Belirli mahalleler yabancıya satışa kapalı hale geldiler. Esenyurt, Fatih, e, Başakşehir, mutlaka farklı örnekler verilebilir ama bu bölgelerde tabii ki Hatay, bu bölgelerde çok ciddi bir yabancı yoğunluk oluşmaya başladı ve yabancılar gettolar oluşturdu. Kendi mafyalarını oluşturmaya başladı. Şimdi İstanbul'da çıkıp da Vatan Caddesi'nde ya da Millet Caddesi'nde dolaştığınızda kendinizi yabancı bir ülkede gibi hissediyorsunuz maalesef. <clears throat> e, bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Sayı, oran her ne kadar yüzde dört görünüyor olsa da e, daha dengeli, daha sağlıklı bir şekilde yabancıya satış yapılması gerekiyor ve e, açıkçası Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının değerini biçmek hiçbirimizin, bu çağda yaşayan hiçbirimizin haddine değil diye düşünüyorum. Çünkü e, Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda kanlarla kazanılmış bu toprağa dört yüz bin dolara sana aynı hakkı veriyorum demek bence geçmişimize bir hakaret.
İngiltere bununla ilgili çok güzel bir örnek uyguluyor. Üst kullanım hakkını veriyor. Yani toprağa sahip olmuyor alan kişi doksan dokuz yıl boyunca. O yüzden bence yasa koyucular farklı alternatifleri değerlendirip üst kullanım hakkı, farklı tip bir vatandaşlık, oy kullanma hakkının olmadığı bir vatandaşlık, belki geçici bir vatandaşlık verebiliyor olması lazım. Şu an bakın vatandaşlık alanlara ne Türkiye Cumhuriyeti tarihini bilir, ne Mustafa Kemal Atatürk'ü tanır, ne Türkçe konuşur. Ama parayı basıp bizimle aynı pasaportu alırlar. Bu doğru değil ve bunun değişmesi lazım. Oran yüksek gibi görünmüyor ama etkisi çok yüksek. Çünkü bize gelen çok düşük kaliteli e, bir vatandaşlık alma kitlesi. Yani bu yüzde dördün belki yüzde yarımı gerçekten niteliklidir. Tabii ki sıfır olsun demiyoruz. Tabii ki ırkçı davranalım demiyoruz. Ama her ülkeden talebi doğru şekilde karşılayıp e, Türkiye'ye de faydası olabilecek işleri katıp üst kullanım hakkıyla, yani toprağa vermeden bunu yapabilmek de bir çözümdür diye düşünüyorum. Gelecekte orta ve alt segmentteki Türk vatandaşlarının ev alması ile ilgili bir plan devlette yok. Böyle bir makro plan yok. Çünkü makul bir zaman dilimi öncesinde Türkiye'nin bel kemiği olan kurumlarından birisi e, pasif hale getirildi. Devlet Planlama Teşkilatı. Yani o eski bilimsel yönetim maalesef söz konusu değil. Bu benim kişisel düşüncem. Ama olması gerekenler ortada. Elimizde çok güzel ürünler, malzemeler var. Birincisi e, bence Devlet Planlama Teşkilatı'nın tekrar aktif olması lazım. İkincisi, kentsel dönüşüm yasasının çok ciddi bir şekilde revize edilmesi e, ve pratik hale gelmesi lazım. Bir sonraki aşama belediyelerin bu konuda inisiyatif sahibi olması lazım. Ben biraz devletçi, Atatürk devletçiliği açısından bakıyorum konuya. Çok fazla serbest piyasa ekonomisine bıraktığınızda başarılı olamayacağınızı düşünüyorum. O yüzden e, öncelikle yasa koyucunun, devletin örneğin kentsel dönüşümde olduğu gibi biraz daha regüle ederek hızlandırması gerekiyor dönüşümü. Örnekleri var bunun. E, Türkiye'de de denendi ve başarılı oldu. İkincisi, belediyelerin bu konuda biraz daha aktif hale gelmesi ve belediye iktisadi teşekkülü olarak belediye inşaat şirketlerini kurarak bunların teşvik edilerek uygun fiyatlı inşaatların yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi uygun fiyatlı inşaat yapılacak ama maliyetler ortada. Çok kolay. Belediye bunu ikiye ayırabilir. Belediye kendi bulunduğu alan içerisinde lüks inşaatı da müteahhitlere bunu ihale ederek ya da kendisi müteahhitlik yaparak yapabilir. Ve burada serbest piyasa ekonomisinin kurallarını kullanarak kar maksimizasyonuna gidebilir. Ancak buradaki karını farklı yerlere kullanmayıp başka inşaatları, uygun fiyatlı inşaatları, işte o toplu konut anlamındaki inşaatları sübvanse etmek için kullanabilir. İşte bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Kiptaş bir dönem bunu çok başarılı yapıyordu. Şu anda bütün engellemelere rağmen yapmaya çalışıyor ama çok kolay değil. Umarım bir sonraki dönemde biraz daha rahat yapıyor olacak. Yine belirli belediyelerimiz bu konuda çok başarılı.
E, ama e, dediğim gibi e, tek başına uygun fiyatlı yapmak mümkün değil. Çünkü onun kaynağını, finansmanını bir yerden sağlamanız gerekiyor. Bir lokasyonda karlı yaparsınız, kaliteli ürün yaparsınız, orada kar maksimizasyonu gidersiniz. Diğer tarafta o karlı e, projeye sübvanse edip çok uygun fiyatlı hatta maliyetine inşaatlar çıkartabiliyor olursunuz. Bu birinci çözüm, kişisel düşüncem. İkinci çözümde biz hep kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm diyoruz ama yani e, köysel dönüşüm ya da e, köylerin yeniden yapılandırılması, köylerin kalkınması çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra iki siyasi lider bunu çözmeye çalıştılar. Alparslan Türkeş'in Tarım Kenti projesi vardı. Bülent Ecevit'in de Köy Kenti projesi vardı. Hatta pilot uygulamalar yapıldı. Ordu Mesudiye'de bunun denemeleri yapıldı. E, şu anda aslında e, ilgili bakanlıkta bununla ilgili çok araştırma, çok çalışma yapılıyor. Hak yememek lazım. Ama bunların biraz da aktif hale gelmesi lazım. Köylerin kalkınması, yapılandırılması, özellikle Doğu ve Güneydoğu köylerin e, bu şekilde kalkınması, e, azalmış olan terörün de sıfırlanması, oradaki halkın da belirli bir konfora ulaşması ve göçün sadece batıya olmaması için çok doğru adımlar diye düşünüyorum. Artık köylere, doğal yaşama dönmek isteyen ciddi bir nüfus olduğunu da ben de gözlemliyorum. Ee, bunun tabii devletin ne şekilde görüp görmediğini bilmiyorum. Haddime değil. Ee, öyle bir gözlemim ya da bilgim de yok. Ancak e, aslında internet teknolojisinin bu kadar geliştiği, bilginin bu kadar e, teknolojiyle kolay ulaşılabilir olduğu dönemde e, genç nüfusun, üretken nüfusun şehir plazalarında dört duvar arasında kapalı kalıp günde iki iki buçuk saat trafikte gidip e, verimsiz bir şekilde e, iş hayatında çalışması yerine köylerde, e, ilk önce şehirlere yakın sonra uzak köylerde değerlendirilmesi çok daha kolay diye düşünüyorum günümüzde. Bunu teşvik edecek çok modeller var ve pandemi bunu aslında ispatladı. Birçok şirket pandemide e, ilk önce part-time çalışmaya girdi, ondan sonra tamamen online çalışmaya başladı. E, yine birçok üniversite pandemi döneminde e, derslerinin ciddi bir kısmını online verdi. Ya bunun yüzde yüz online kalması doğru mu? Değil. Yani insanların o temas içerisinde hala olması önemli ama en azından zamanın yüzde yüzünde değil de belli bir kısmında, belli zaman dilimlerinde olmasının da yeterli olabileceğini gördük. Alışverişler online hale gelmeye başladı ve aslında internet teknolojisi, bilgisayar teknolojisi daha fazla kullanıldı. Şimdi düşünün ki eğer devlet tarafından bu görülür ve teşvik edilirse Türkiye'nin aslında farklı bir turizm alanı doğacak. Bir, bizim bir tatil turizmimiz var, çok meşhur. Ee, iki, tarihi turizmimiz var, çok meşhur. Ama bizim köylerimiz de çok değerli. Köylerimizdeki tarım ürünleri, köylerimizde yetişen e, bitkiler, meyveler çok değerli. Dünyanın birçok ülkesinde bulunamayacak şekilde zengin. E, o yüzden gençler belirli üniversitelerin belirli fakülteleri teşvik edilebilir. Ve bahsettiğimiz köylerde e, bu üniversitelerin fakülteleri, uygulamaları, enstitüleri açılabilir.
Bunun dışında yurt dışında bulunan dünyaca ünlü marka üniversiteleri düşünün. Bu üniversitelerin temsilcilikleri de şehirde değil, Türkiye'nin belirli yerlerindeki e, belki köylerde açılarak pilot uygulamalar yapılabilir. Türkiye'de meşhur olan köyler vardır. İşte İzmir'de Şirince gibi.
Evet.
Ankara'da e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, şu anki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mucizeler yaptığı Beypazarı gibi. E, belki Ovacık buna örnek verilebilir. E, şehirleşme, yani köydeki e, imece kültürünün yapılması açısından söylüyorum, farklı açılardan değil. Belki bir dönem Ordu Mesudiye'ye buna örnek verilebilir ve onlarca örnek verilebilir. O yüzden bu köysel kalkınma, e, hem eğitimin oraya online olarak yönlendirilmesi, belirli fakültenin uygulamalı eğitimler yapması, hem de orada belirli modellerle e, teşvik edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi düşünün, bizim özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgemizde güvenliği sağlamak için oluşturduğumuz karakollar var. Çok güçlü kale özelliğinde karakollarımız var. Biz eğer bu bölgelere, o bölgelerde yaşayan tüccarlara, iş adamlarına desek ki gidin orada fabrika kurun, herkes serbest piyasa mantığında karını maksimize etmek için gitmeyecektir. Yani oranın iş adamı orada yapmıyor. Bunu İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yapıyor maalesef. Oysa devlet öncü olup buralarda serbest piyasayı bir yerde de ılımlı devletçiye tekrar dönüştürüp, yani Kemalist ekonomik modele tekrar dönüştürüp belirli girişimlerde bulunsa ve bu girişimde o köyün halkı, o köyün yöresel insanları e, istihdam edilse ve daha sonra yan sanayi oluşturulduğunda kooperatifler aracılığıyla oradaki köylüler bu yan sanayiye ortak edilse, ama tırnak içerisinde yüzde elli birliği toprak ağasında olmayacak şekilde, gerçekten doğru bir dağılımla, profesyonel bir modelle ve burada üretilen, üretilen modeller, daha önce İzmir'de Tansaş denilen tanzim satışı vardı. Şu an tarım e, kooperatifi var. Buna benzer kooperatifler oluşturularak üretim anlamında tüm Türkiye'ye yayılsa, inanın hem özel sektörün yüksek karla sattığı ürünlerde kar maksimizasyonu düşecektir, daha optimal hale gelecektir. Hem de oradaki köylü kalkınacaktır ve gençler, insanlar daha fazla köylere gitmeyi istiyor olacaktır. Yine benzer konulardaki sohbetlerimiz sürecektir. Eğer farklı konularda sorular da gelirse bu sorulara, sorulara yönelik olarak